Bir hepiniz merhaba arkadaşlar, ben NupeChken. Bugün yapay zekayı test ediyoruz, evet. Maalesef. Ah, başımıza neler gelecek, hadi videoyu diyoruz. Bak, yapay zekaya geldik. Bu yapay zekanın amacı size bir site yapıyor. Biz de buna diyeceğiz ki şimdi video fikri bulamadık malum. İki aydır video atamıyoruz. Şimdi ben buna dedim ki hani gel sen bana Minecraft şey yap, böyle sitesi yap, hani arkadaşımla oynayalım. Burada bize soruyor oyun kapsamı nedir? Burada bize soruyor oyun kapsamı nedir? Basit, voxel falan filan bir şeyler soruyor. Şimdi bu soruları cevaplayacağız. Ben buraları tabii ki hızlandıracağım arkadaşlar. Ee, e, Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde yazdım. Eren bu arada ee, sence bu nasıl bir şey yapacak? Şimdiden yorumlara yazın siz de. Eren, sence nasıl olacak?
Bence mi? Ya bence nasıl olacak biliyor musun? Evet. Böyle yapay zeka olduğu için yani böyle bir iki saat falan uğraşsa çok güzel şeyler çıkartabilir belki ama direkt yaparsa birazcık kötü olabilir. Bilmiyorum.
Ama kanka bak, detaylardan bahsettik.
Hani
Bana dedi sesli mi olsun yoksa sesli sohbet olmadan chat mi olsun dedi. Bak burada gözüküyor zaten.
o çok fazla detay verdin mi öyle?
Detay var tabii ki. Bak Python Python falan diyor, web diyor, yani web site oluşturacak.
Sanki o çok fazla detay verdiyse güzel bir şey yapabilir arkadaşlar.
Bence de bak bence.
Çok güzel bir şey yapabilir.
Neyse arkadaşlar, ben sizin zamanınızı almak istemiyorum. Büyük ihtimalle video çok kısa olacak ama hiç video atmamaktan en azından daha iyidir. Ee, neyse ben şimdi bu geçince size yeniden kayıtı açarım ya. Ba- başka yapacağımız bir şey yok. Böyle mama <laughs> bekleyeceğimiz arkadaşlar, hala beklemekteyiz şu anda. Bekliyoruz yani, hiç hayırlı bir şeyin sonu gidecek gibi gözükmüyor ama neyse bekliyoruz şimdi. Eren arkada ne yapıyor arkadaşlar? Şu an onu çok merak ediyorum ama.
Ben arkadan
Evet, uzun bir süreden sonra e, yeniden geldik. Bu şekilde bir şeyler, dünya A P falan filan çalışıyormuş. Oyuna başla diyoruz. Minecraft dünya yükleniyor.
oye. Telif yememek için bizim halin.
Arkadaşlar arkada çok... Oh hell no, kodlardan korkuyorum. Kodlardan korkuyorum. Hayır.
Bir koy tamam mı benim dediğimi?
Hayır kanka kanka. Kanka kodlarda frontman falan yazıyor. Kanka. Kanka.
Evet, bu videonun sponsoru Eren Baba Pro nokta com.
Erhan.
<laughs>
O sırada gerçekten öyle bir site vardır ve <laughs> saniye sonra kapanmış.
Arkadaşlar evet, hala beklemekteyiz.
Video yüklendiğinden iki saniye sonra kapanmış.
Ve ve arkadaşlar bu videonun yarı cümlesi şu anda hala beklemekteyiz olacak. Bu yorumu hala beklemekteyiz yazan on kişinin, ilk on kişinin yorumunu kalp atacağım. Keşke o kadar o ünlü bir kişi olsak ama olamıyoruz. Neyse, yüz abone olmuşuz.
Sonra
yüz abone olmuşuz. Tebrikler. İlk öncelikle bu başarıyı bana şey yaptı. Ana nasıl? Evet arkadaşlar, koltuktan e, bir şeyler geldi de koltuğu e, yere çakıldım. Eren e, hala ne yapıyor bilmiyorum arkadaşlar.
logo tasarlamaya çalışıyorum.
Aa, Eren ne diyor kanka? Arkadaşlar bak, Eren çok ayıp şeyler <laughs> diyor.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Arkadaşlar size bir anı anlatabilir miyim? Bak şimdi biz e, arkadaşım yapalım.
Seni arkadaş yapalım kardeşim.
Arkadaşlar bakın biz bir dersteyiz, tamam mı?
Çok ayıp. Ayaz ne diyorsun?
Dersteyiz bakın, dersteyiz arkadaşlar. Bir şey bak, hani böyle tek şey yapıyoruz, tekrar ediyoruz arkadaşlar bize e, hani böyle bir şey.
Hı hı. Hı.
<laughs> Kuvvetle ilgili, kuvvetle ilgili, kuvvetle ilgili arkadaşlar ders veriyorlar, tamam mı?
Bir şey yapma. O önemli.
Bakın bir tane bir tane çocuk arkadaşlar sordu hoca diyor ki e, örnek ver bir şey, mesela kuvveti kuvvetle ilgili bir örnek ver dedi.
Mal Birimin
Çocuk da size ne dediğini açıklıyorum, hazır mısınız? Dedi ki bir şeyler çekmek dedi. <laughs>
Ne diyor oğlum?
Yani bunun için bu kadar arka müziğe önem verdim ya, ben gerizekalı.
hikaye gerçek mi?
<laughs> Maalesef evet.
Bir hikayeden alıntılanmış.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, diğer modumuza geçiyoruz. Yani diğer mod dediğimde hani kafama şey oldu. Arkadaşlar yeniden isim yazdım ve ne oluyor oğlum, bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Bu kodlar ne arkadaşlar? Bu kodları görmediniz. Bunlar kod, bunlar şey, hacker. Hacker kodları, boş verin siz bunları, tamam mı? Küçük bir hatırlatma. Bu videoda kimseye sponsor olmamıştır. İyi seyirler. Oha arkadaşlar, Eren bana ne yazdı biliyor musunuz? Abone olmazsan seni dıç veririm. İki nokta üst üste parantez içinde.
Kanka kulaklığı da kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, Eren tuvalet molasına gittiği için şu anda ee, şey beraberiz. Evet arkadaşlar, bekliyoruz, hala bekliyoruz. Ve bu arada örnek olarak size bunu görseli gösterebilirim. Birazdan da Eren gelecek. Eren geldiğinde arkadaşlar e, koordinatlar falan yapılmış olacak o sırada. Yapay zeka yapmış olacak. Sonucu çok merak ediyorum. Ben o kadar merak ediyorum ki hani baban... Bekliyoruz, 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 bek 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 bek.
Premiumla.
Pango'yu bir görüntülü arayabilir miyiz ya? Arayayım.
Aa bura kayıt açık mı lan? Ha evet arkadaşlar açıkmış da ne oluyor? Make and the rise bir şeyler diyor arkadaşlar. Wake up. Arkadaşlar uyumuş, yapay zeka uyumuş bakın. Yapay zeka şimdi uyandırıyoruz arkadaşlar bak. Uyumuş size o. Ah uyandı. Kalk lan. Enerji depoluyor sanki. Az önce ekranı gelen tek ben mi gördüm? Enerji depoluyor sanki. Az önce ekranıma bir flash atıldı da ani olarak arkadaşlar. Umarım tek gören ben olmamışımdır. Evet, yapay zekanın ismimizi de yazdık. Girdik, sağlık, açtık falan filan. Diyoruz. Oo bak link. Evet arkadaşlar şimdi adımızı yazacağız. Ebe be be be. Adımız bu. Boş verin. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne? Oha arkadaşlar oyun oyunum donuyor. Oyunum donuyor. Oyunum donuyor. Oyunum uçamıyorum, uçamıyorum, uçamıyorum. Ne oluyor? Arkadaşlar çok hoş şeyler oluyor şu an. Evet. Ben buradan bir çıkayım bence arkadaşlar. Ben ben bir çıkış. Evet, gördüğünüz gibi galiba pek kodlamada iyi değiliz. Bunun ikinci bölümü gelecek mi? Yani bir şeyler oldukça dene.
Kanka.
Hmm. Galiba pek iyi çalışmıyor. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Artık editleyemeyeceğim. Zaten çok kalan daha sahne var. Hani yapay zeka başarısız oldu reis. Biz kazandık kısacası. Yani bu şartlar altında video çekiyorum zaten. Kısık sesle konuştuğumdan bellidir. Eren de gitti yatmaya. Gecenin ikisi falan edit yapıyorum. Sabahın birinde mi ne bu videoyu yayınlayacağım. Bu kadar.
Ama son kez gece bağırma.